Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda birlikte eğer İngilizcesiyle if fonksiyonunu öğreniyoruz. Excel'in en popüler fonksiyonlarından biri olan eğer fonksiyonu temelde bir değerle başka bir değer arasında mantıksal bir karşılaştırma yapmamıza imkan sağlıyor. Hemen gelin örnekte inceleyelim. Örneğimizde karşılaştırdığımız maliyet ve bütçe olmak üzere iki farklı değer var. Örneğin maliyet bütçeden fazlaysa bütçeyi aşıyor diyoruz. Maliyet bütçeden az ise bütçe dahilinde cevabı gelecek. İşte burada eğer fonksiyonunu birlikte yazacağız. Örneğin bütçe artışı sağlanırsa bakın otomatik olarak bütçe dahilinde yazıyor. Örneğin bütçe azalması olursa da bütçeyi aşıyor diye bilgi veriyor. Haydi gelin birlikte yazalım. İlk aşamada yapmamız gereken eşittirle başlamak. Kendi formülümüzü yazmak için. Eğer'in ilk iki harfini yazdığımda karşıma bir menü geliyor. İsterseniz bu menüden mouse'la çift tıklayabilir ya da klavyeden tab tuşuna basıp fonksiyonun kelimesinin tamamıyla yazmadan kalan kısmını da getirtebilirsiniz. Birinci adımda mantıksal sınamadayız şu anda. Burası kalın yazı tipinde. Bu küçük beyaz dikdörtgen kutucuk size her zaman yol gösterici olacak. Hiçbir fonksiyonu ezberlemenize gerek yok. Buradaki adımları dikkatlice takip etmeniz yeterli. Mantıksal sınama diyor. Yani bir soru soracağız. Sorumuz şu. Maliyetim, seçiyorum hücreyi, büyük mü bütçeden? Bakın noktalı virgülü koyduğum anda şu anda mantıksal sınama kalın yazı tipi ama noktalı virgülü koyduğum anda ikinci kısma geçti. Şu an ikinci kısımdayız. Sorduğumuz sorunun cevabı doğru çıkarsa, eğer maliyet bütçeden fazlaysa bu kötü bir şey. E biz de o zaman diyelim ki bütçeyi aşıyor. Noktalı virgül. Son kısımda da yanlışsa kısmına geçti gördüğünüz gibi. Sorduğumuz sorunun cevabına ters bir durum çıkarsa, yani maliyet bütçenin altındaysa, ya bu da iyi bir şey. O zaman yapmamız gereken ne? Bütçe dahilinde diyelim. Çift tırnak arasında yazmamızın sebebi kelimeler, metinsel ifadeler çift tırnak içerisinde bulunması gerektiği için. Yanlışlıkla klavyeden iki tane tek tırnağı bu şekilde koymayın. Direkt çift tırnak karakterini kullanmanız gerekli. E, fonksiyonumuzu tamamladık. Artık formülümüz hazır. Parantezi kapatıp Enter'a basıyoruz. Bakın maliyet on altı bin, bütçenin çok altında ve bütçenin dahilinde dedi. Şöyle küçük artıyı tutup aşağı doğru çekiyorum. Her üç satıra da uyguladım. Bakın maliyet bütçeden çok fazla. Evet, bu durum doğru çıkarsa ne olacaktı? Bütçeyi aşıyor diyecektik. Bakın tıkladığımız zaman şu kısım true kısmı.
Bir alttaki örnekte de yirmi iki bin yirmi bir binden büyük, yine bütçeyi aşıyor dedi. Az bir farklı da olsa. Diyelim buradaki bütçeyi değiştirmeye karar verdiniz. Ve eğer fonksiyonun en güzel yanlarından bir tanesi de gördüğünüz gibi otomatik olarak kendisini de değiştiriyor. Tam tersini de bir yukarıda yapalım. Örneğin bütçeyi aşıyor dedik. Burada da yine bütçeyi yükseltelim. Bütçe dahilinde dedi. Ya da isterseniz maliyetle de değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin burada da maliyeti çok arttıralım. Bakın gördüğünüz gibi eğer fonksiyonu sizin seçmiş olduğunuz mantıksal sınamaya göre true ve false, yani doğru ve yanlış kısmında yazdığınız ifadelere göre kendisini otomatik olarak güncellemekte. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.